Ben Aydın. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Hmm. Şöyle bir şey yapalım. Bugün genel aman genel kutusuna bastım. Dostluk savaşı. Şuradan kendime bir yer seçeyim. Hatta yeni oluşturayım. İsmi ne olsun? Video olsun değil mi? Yok ya, başka bir şey koyalım. Ne koyalım? Yorumlara yazın, bir tane daha yaparım belki. Aydın koyalım. Hmm, tek hesaplaşma olsun mu? Aynen, tek hesaplaşma oluşturalım. Şimdi şöyle bir ekranı büyütelim. Öncelikle benim istediklerim şunların yok olması. Şöyle iskelet koyalım. İlk defa çekiyorum Brawl Stars videosu. Arkadaşlar bilin bunu. İki tane daha varmış. Bunların yerlerini ayarlayacağım ben. Ne yapalım? Hmm. Şimdi güzel bir şey yapmak istiyorum ben. Işınlanmalardan pek koymayacağım. Genelde şu veya şunlardan veya onlardan koyarım. Bir de şu. Çok fazla bir şey koymak istemiyorum. Mesela ne koyalım biliyor musunuz? Bundan koyuyordum, pardon. Şunu alalım. Şöyle yapacağım. Ya şöyle kurtaralım. Ben size şey veremem, bilin bunu. Bazı özel kutulardan. Yani benimle oynamak isteyen varsa çok zor yani. Bilin bunu. Şöyle arada hatalar yapmış olabiliriz tabii, onları düzelteceğim. Şunu düzeltelim mesela. Osman dış. Tabii e, kuzenlerimle ve kuzenimin bir tane amcası varmış. Bir tane de onunla video çekeceğim. Hatta biz bir dahakine e, Nevşehir'e gideceğiz kuzenimin yanına. Tam da yer vermek istemiyorum. Zaten az abonem var. Abone olun ha. Yoksa size saldırırım. Yerleş. Şimdi buraya bunlardan da koyabilirim arada bir. Osman Dış. Çok görüyorum böyle videolar ya. Çok komik geliyor bana. Şöyle, şöyle koyalım, şöyle iyi koyalım, iyi iyi. Çok güzel. Biraz koydum. Hmm, şimdi ne yapalım? Tabii şundan da koyalım buralara. Şöyle şöyle şöyle. Heh, çok güzel. Tabii benimle yapmak isteyen varsa ee, pek yapamayabilirim. Niye derseniz arkadaşlar? Çünkü ee, biraz zor. Şöyle tuzakları da koyalım. Bu yeşilini de bilmiyorum ama koyacağım. Şimdi ben şuraya yeşil mi koymuşum? Şöyle içeri geçmek için. Ben ne ara koydum lan mavi? Lan ben mavi koymadım. Hayda. Oraya ne yapalım? Şundan. Dur lan şundan koyalım. Dur. Şimdi arkadaşlar. bir, iki, üç. Burada. bir, iki, üç. dört olsun. Hatta şanssız olanlarımız burada da olacak. Yani o ben bile olabilirim. Yani size söyleyeyim. Bir kafamıza göre atalım işte. Hı, tamam. Bence böyle iyi ya. Sizce arkadaşlar? Bence güzel. Ya alamadım şunu bir şuraya. Kaydedeyim mi bunu? Ne eksik la? Şundan mı koy az koydum? Yoksa hepsi... Ha, şundan koymadım ya, onu diyor. Ona bak hele. Tamam, harita kaydedildi. Çıkıyorum. Evet. Şu moddan bir çıkalım. Nasıl çıkıyoruz lan? Bilmiyorum. Of, takımdan ayrıl desek he. Arkadaşlar bir de şöyle karakterlerimi göstereyim. Bakın bunlardan var benim. Çok yok ya. dokuz, on iki, on beş tane falan var. Evet, bugünkü videomuz da bu kadardı. Ya da bir kere oynayalım bakalım sizle. Sizle dediğim başka birileriyle üçleme oynamak istiyorum. Şöyle davet edeceğim var mıymış, yokmuş. Devam edebiliriz.
Beni hala takip etmiyorsan, like atmadıysan üzülürüz yani. Yakın. Üş, ben bunda niye iyiyim anlamadım. elli bir elmas verdim şey için ya. Tuğ mudur nedir o? Üf. Ha, az önceki ölenden işte. Bir vuruyor, güzel benim için. Ya ama bu onun kadar uzak vurmuyor ki. Tamam, halletti bizimkiler. Allah tanımıyorum da. Yani kafadan oynuyoruz. Kimlerse artık bilmiyorum da. Osman dış. Dış dış dış. Ben bunları yenemem abi. Canım da az. Heh. Abo iki takım kaldı ya. Yendik be aslanlarım. Kim bilir sıfır kişi öldürdüm <laughs> aynen. Evet. Abone olmazsanız, like atmazsanız şu elindeki süpürgeyle size vuracakmış bakın bu. Ona göre abone olun, like atın. Ona göre. Tamam mı?